Merhaba arkadaşlar, ben Andri. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz gibi abi craftrise'da Bedwars oynuyoruz ama çok güzel bir içerikte karşınızdayım. Gene düştüm. Beyler şöyle hemen gördüğünüz gibi craftrise'da Bedwars'ıma geçtim. Gördüğünüz gibi abi çok tatlı bir texture pack. Yani zombinin suratı falan tatlı da bu birazcık. Bakalım abi yünlerde de böyle kedi gibi bir şey var. Elması acayip abi. Asıl siz elmasını göreceksiniz. Şöyle bu arada ben de yan base'e doğru gittim. Bir dakika, adam yükseliyor, ben de yükseleyim. Hop bir dakika ama bak ben sana ne yaparım biliyor musun?
Sürpriz yaparım.
Hop. Bir kalbim var, bir kalbim var. Lütfen kırma, gel benim yanıma ya.
Bisiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun?
Neyse beyler, ben de size şöyle elmayı falan göstereyim. Göre elma gördüğünüz gibi abi üç D şekilde şöyle yiyeyim ben elmamı da. Gayet güzel bir elma yapmışlar. Envanterini yeni gördüm. Şu an marketten bir şey alırken gördüm. Bakın abi E'ye bastığımda şöyle animasyonlu bir kedimiz var. Tombul bir kedi. Yani texture pack gerçekten çok tatlı olmuş. Tatlı matlı olmuş da bizim karşımıza da bir adam çıkmıyor ki. Şöyle serisinden bir düelloya girmek istiyorum. Bu arada texture pack'i hiç daha önce incelemedim. Şu an texture pack'i indirir indirmez videosunu çekiyorum. O yüzden beyler yani başka itemlerde ne var onu bilmiyorum. Aa, bir dakika. Şöyle gitmem lazım. Adam beni düşürüyordu aşağıya. Şu T N T'yi atacağım böyle, elmamı yiyeceğim. Boş boşuna attım. Bir dakika, o sefer boş boşuna atmayacağım. Şöyle yapacağım. Neyse beyler, olmadı. Olmadı be.
Öyle olmadı.
İkili, lan ikili hücum girmiş. Neyse beyler, şöyle serisinden bir e, hücuma girdim. Hücum daha hızlı sürüyor diye abi. Şöyle hızımı alacağım serisinden. Şunları atacağım böyle. Bu arada beyler texture pack'i beğendiyseniz Discord sunucumuza gelip çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz de. Bu adam bu adam sıkıntılı, bir dakika. Şöyle bir blok atsam sana. Dur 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 dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Oğlum bak ana ateş topu olabilir bu arada, bir dakika. Ama bize ne yapar aga? İşler mi? İşler mi? Şöyle bir şey yapacağız o zaman biz bu adama. Geleceğiz aga. Şöyle vuracağız vuracağız vuracağız, bir dakika. Tamamdır. Öldürdük. Şöyle serisinden bunu alacağım. Bir daha öldüreceğim. Şöyle öldüreyim seni. Butterfly ile öldüreceğim aga. Gel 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 gel. Tamam, attık seni aşağıya. Bir daha bir daha öldüreceğiz sanırsam. Şuradan T N T'mi alayım o sırada. T N T'mi aldım. Gel bir daha. Gel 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 gel. Gel. Tamamdır.
Tamam tamam sen seni öyle alalım biz.
Şöyle aga patlatayım burayı. Gel son kez. Hadi alt F dört mü attın? Yo. Bir dakika. Hayır ya, ekstremin süresi bitti. Benim base'ime gidiyor. Hayır. Oğlum adam benim base'ime gidiyor ya. Serisinden gitmem lazım da. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Tam tam T N T'si yokmuş sanırsam. Şöyle adamı keselim abi. Lan adam nerede? Aa, görünmezlik içmiş. Ay kaf. Harbiden deli oldum ya. Gel gel. Oğlum bak adam bizden intikamını aldı aga ya. Adam harbiden intikamını aldı. Ama elenmem ben. Abi şöyle sakince turuncuya gittim. Bari turuncuyu kıralım. Şöyle T N T'mi alayım ben serisinden. Eğer sizler de e, hala şifreyi bekliyorsanız şöyle şifreyi vereceğim. Biliyorsunuz her videoda şifre veriyorum. Buraya kadar izleyen herkese bu arada çok teşekkür ederim. Birazdan şifreyi vereceğim. Bir dakika şu arkadaşı kırayım.
Şuradan abi şöyle maviye doğru da gittim, hemen bunun da yatağını kırayım. Neredeyse bu arada oyundaki herkesin yatağını biz kırdık. Bir dakika. Şöyle T N T'mi koyayım, yanlışlıkla ateş topu attım. Senin de yatağını kıralım. Şöyle T N T'leri çok pis düşe döşe ananı. Şöyle abi yatağını kırdım. Bu arada adam da şurada. Mazlum mazlum bakıyor, bir dakika. Onun yanına doğru da uğrayacağım şimdi. Aa, görünmezlik içmiş. Sen sen kim ayak gel.